Bana mutluluğun resmini yapabilir misin dedikleri zaman yapamam tabii ki. Sadece mutluluğun resimlerini çekebilirim. <laughs> Ve çektiklerimi de videolara iliştiriyorum. Bu şaka olmakla birlikte mutluluğun videolarını çekiyorlar dünyanın farklı yerlerinde. Ee, bunlar daha çok insanların hayvanlarla olan ilişkileri seyrettikçe ben çok mutlu oluyorum. Mesela Filipinler'de evde fil besliyorlar. Tabii evin içinde beslemiyorlar. Köy yerinde evin büyükçe bir bahçesi var. Tabii evde başka filler de var. Bebek yapmış fil, doğurmuş. Ee, bahçede dolaşıyor. Tabii gövde büyük olduğu için çabuk büyüyor filler ama daha bebek. Evinde küçük kızı var. on on iki yaşlarında. O koca gövdesiyle o küçük fil, bebek fil ne şakalar yapıyor. Kız bulaşık yıkıyor mesela dışarıda çeşme. Gidiyor hortumuyla sağından kızın şaka yapıyor, solundan yapıyor. Kız çardağın altında ders çalışıyor. Okula da gidiyor tabii kız. Ee, ders çalışıyor, geliyor onu rahatsız etmeyecek şekilde yanına yatıyor. Kız ders çalışırken rahatsız etmeyecek şekilde sanki kediymiş gibi koca gövdesinle o kadar sevimli ki ne şakalar yapıyor yani bir fil. Ee, onu insan seyrettikçe ben mutlu oluyorum. Ondan sonra bir mesela Çin'de panda bakıcısının e, işini ne kadar severek yaptığını görüyorum. E, pandanın yaşadığı yeri temizleyecek. İşte orada yapraklar var falan. E, pandanın bulunması gereken yer var. Getiriyor pandayı oraya bırakıyor. Dönünceye kadar adam çalışacak, oraları temizleyecek yani. Geliyor panda o bakıcısının ayağına sarılıyor. E, adam ayağını çekemiyor. <laughs> Ondan sonra ama görüntü o kadar sevimli ki adam E, işini severek yapıyor yalnız. Getiriyor pandayı oraya, bir platform var. Onun üstüne koyuyor. Yani orada dursun, orada oyalansın diye. Nasıl bebeğin yatma yeri vardır, getirirsin bebeği koyarsın orada kendi işini yaparsın. O da pandayı getiriyor oraya. Gidinceye kadar panda oradan paldır küldür düşüyor bir türlü. Geliyor gene bakıcısının ayağına sarılıyor. Diğer taraftan kazı eğitmiş kız, kazla birlikte alışverişe çıkıyor. Kaza da heybe gibi e, cep yapmış iki tarafına. <laughs> Aldığı e, sebzeyi, meyveyi kazın, nasıl atın, eşeğin heybesi olur, <laughs> kazın üstüne koymuş. Beraber, yani kazı bağlamıyor ya, beraber alışverişe gidip geliyorlar. Ne kadar güzel ya. İnsanlarla hayvanların ilişkileri bu hep farklı yerlerde oluyor. Genelde köy yerlerinde. Yani bu köy, kasabamsı, çok araç geçmeyen, yani öyle trafiğin yoğun olmadığı yerlerde. Başka bir yerde, bak şimdi unuttum ya. Kadın mutfakta iş yapıyor, yemek yapacak. Abi bakıyor kutunun içi boş. Köpeğe gösteriyor. Köpek gidiyor marketten alıyor. Yani sadece bakıyor yani. Resmi gösteriyor kadın köpeğe. Kadın e, köpek bakıyor resme, gidiyor. Marketten onu buluyor. Parasını ödüyor marketçiye. Alıyor getiriyor eve. Ya bunlar ne kadar güzel e, videolar ya. İnsanı o kadar mutlu ediyor ki diyorlar işte mutluluğun resmini yapabilir misin diye. Ya mutluluğun filmini çekiyorlar. Yani paraydı, işte arabaydı, ev dolusu işte nakitti, evlerdi, dairelerdi, bilmem neydi. Bunlar hiçbir zaman, hiçbir zaman insana mutluluk getirmiyor. Çünkü bunlara sahip oldukça insan daha fazlasını istiyor. Artık bir şeyi insanı e, tatmin etmiyor. Paralar falan çok çünkü. O kafasına para takanlar vardı.
Yakın bir zamanda insanı çıldırtıyorlardı. İşte bahşiş diye altın veriyorlardı falan filan. Ne oldu? İçerideler şimdi. Yani demek ki mutluluk getirmiyormuş. Kim bilir ne durumdalar şimdi. Ondan sonra bu işte sporcular dünyanın parasını alıp transfer ediyorlar. Hani ellerinde para var. Daha fazlasını alabilmek için dolandırıcılık çarkının içine girdiler. Rezil bir durum yani. Onların başındaki adam da ünlü bir adam, dünya çapında ünlü adam, olayın içerisinde yani. Bu mu mutluluk yani? Rezil bir durum. Daha bunun şimdi örneklerini verip de insanları kendime muhatap almayayım. İşte benim için mutluluk yettiği kadar. Sadece yetecek kadar şeylerle mutlu olmak. E ne kadar güzel. İnsanlar köylerde hayvanlarla iç içe yaşıyorlar ve mutlular. O kadar çok mutlular ki belli oluyor zaten davranışları. O fil, e, o kızın fili oluyor tabii. Beraber büyüdüğü için kızı okula götürüyor. Yani tepesinde ayağını şöyle merdiven gibi tutuyor. Şöyle o öyle bir ayarlıyor ki mer- ayağını, ön ayağını. Kız böyle basa basa hemen tepesine çıkıyor. Okula götürüyor kızı fil. E, ne kadar güzel bir durum yani. Onun için e, mutluluk malda, mülkte, şöhrette değil. Sadece insanların ilişkilerinde. Bunu ben videolarda izledikçe görüyorum. Onları o şekilde görünce ben de mutlu oluyorum. Yani mutluluğun resmini yapabilir misiniz diyorlar. Mutluluğun filmini çekiyorlar.